Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Abdullah, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine koyuna ben geldim. Bugün hafta sonu. Şimdi Güney Dağı'ndayız. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dün kar yağdıydı. Tabi güney tarafı güneş erken aldığı için eridi. Koyunu saldık. Biraz geç saldık. Saat 10'u buldu. Yani bir saat erken geç saldık. Havanın soğuğu kırılsın diye, güneş tıkı çıksın diye. Hey! Arkası da şuradan toplanıp geliyor. Evet arkadaşlar, dünkü videomda bahsettiğim gibi kuşumuz kurtuldu. Yumurtayı attı. Şimdi artık meraya son şurada bir hafta var. Kuzdeğirmen'e göçeceğiz. Allah'ın izniyle hava şartları izin verirse. Kar yağmaktan sürece gider. Yağmur yağsa da sorun değil. Yani orada malın keyfi buradakinin daha iyi. O yüzden bir hafta var. Bakalım hayırlısı. Açan bademler döküldü. Digi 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 digi. Me, me.
Evet arkadaşlar, şimdi kaldırımın başına geldim. Köyün karşısındayım. Ya şimdi size ne diyeyim, aşağı çay boyuna inecektim ben. Şimdi orada eziyet eder durmaz, hem çamur, ayağının çamuruyla da olan otu mahvedecek, çığınacak. O yüzden bu aralarda gideceğiz bugün. Yapacak bir şey yok. Ha, dün yağmasaydı aşağıya inerdim. Size ne diyeyim, daha Bozkır'ın girişine kadar, Mantak yani ışıkların oraya kadar, dört yolun oraya kadar gidiyoruz normalde. Geçen hafta buradan gittim, Karakaş'tan geldim. Hani oraların otu iyi. Buradakine göre çok çok iyi çünkü oralara fazla inmiyor babam. Babam genellikle Karakaş'a gidiyor. Bir de bu bir haftadır şu ötede depe var arkadaşlar, şu depenin arkasına bir yere gidiyor. Oranın otu iyiymiş. Oraya gidiyor. Şimdi babam da normalde ters atacağı adam ama traktör gelmez, ıslak, hem de atsa nereye dökecek? Çamurda bir yere gitmez. O yüzden haftaya kaldı. O yüzden bu hava şartı iyi olmadı. Hele hele karın yağması ha, berekettir. Çünkü yağması ister istemez biraz iyi oldu. Toprak bir ıslandı, şey oldu ama bizim işlerimizi engelliyor. Yapacak bir şey yok. Burada yayılsın, buradan geç sonra geri tekrar yolunu attığımda şu tarafa doğru gidecek. Oradan da aşağı çaştığımız yere sekillere, bahçelerin işte yolun kenarına şide yayılacak. Buralarda da yayılsın. Aşağı indiğimde bari eziyet etmesin bana. Yani şimdi doymadı mı ne olur? Yatmayı verecek. Sonra bir aşağı bir yukarı dolanacak. En iyisi hiç gerek yok. Buralarda yaysın. Belki burada yatırsa burada da içeriz çay. O yüzden bugün böyle oldu arkadaşlar. Ha şimdi önceden tripodla niye çekmiyorsun diyenler olabilir arkadaşlar. Dağda video çekerken oğlağı koyun çevireyim diye gittim de oğlak geldi düşürdü. Hatta halbuki oğlak daha da aşağıdaydı. Çantayı bir şey sandı. Geldi ona şey yaptı. Onu düşürdü. Bu telefonu tutturduğumuz yere kırdırdı. O yüzden şimdi telefon dedim onun parçasını getirttireceğim. Öyle çekim yapacağız. Yani telefonu tutturacak bir şey yok. Geçenlerde bu çöplerden yaptım. Şu ağaçların dallarından küçük küçük yaptım. Oralara yaptım ama onlar da yamuk gösteriyor. O yüzden yapmadım. Arka alan tarafına desek geçemeyiz. Orada çamur.
Bir ay var şurada artık yayla, pardon 2 ay var yayla etmemize. Sonradan tekrar 2 ay sonra 8 aylık yayla maratonu başlıyor. İşte Manavgat'tan koyunlar gelecek. Koyun kırkımı, kuzu kırkımı, kurbanlık satışı, kuzu satışı başlayacak Allah'ın izniyle. Burası şimdi arkaya geçeceğim diye istiyor ama arkaya geçitmeyeceğiz. Zaten buralara bir haftadır gelmiyorduk. Nereden baksanız koyun buraya 2 haftadır çıkmıyor arkadaşlar. İsterseniz 2 haftada ot bayağı bir kendini belli etmiş. Babam da hiç çıkmadı. Öte ağdığımız yerden ağdı aynı benim gibi. Alıcının oradan arkaya gitti. Buralara nereden baksanız 2 haftadır koyun gelmiyor. Ben aşağıdan aynı aşağıda çayımı içiyorum. Aşağıdan ağdırıyorum. Şeye gidiyorum. Çay yoluna, o yüzden buralara gelmiyorduk. Bayağı ot olmuş buralarda. Yaylaya kar yağmış. Yayla dağında delik yok. Şöyle bakın şimdi şu iki dağın arasında beyazlık var arkadaşlar. Şurası. Orası bizim yaylanın Esenek Dağı. Videolarda biliyorsunuz. Gittiğimiz Esenek Dağı orası. Yazın işte koyun güttüğümüz yerler. Şimdi bembeyaz. Allah tekrardan çıkmayı nasip etsin. Bir sakatlık etmeden.
Arkadaşlar şunu da deyin. Tekrardan inek nüfusumuz yükseldi. 4 tane ineğimiz var. 2 tanesinin ilk buzağısı olacak. Bir tanesini yazın almıştık. Bir tanesini bir hafta oldu. Tosunlar gitti. Dünkü videoda bahsettiğim gibi tosunlar gitti artık. Tosunların yerine getirdik. Ama maşallah ineğin de maşallah var. Dünkü şimdi size nasıl diyen arkadaşlar, dün çektim. Bugün akşam yayınlayacağım videoyu. Bu videomuzda pazar günü sizlerle olacak. Daha demin çatıda karlar vardı. Şimdi dene kalmadı. Evet arkadaşlar, daha koyun yeni indi aşağı. Yani cidden buranın otu bayağı iyi olmuş. Koyun yeni indi bura. Yani otu süper olmuş buranın cidden. Kendi sağlı sollu çapraz yukarı aşağı indi. Şimdi şuradan da yatacak. Biz de çayımızı içeceğiz. İyi bir güneş var, kıpkırmızı. Hava da ona göre ama biraz serin yani. Daha yukarıda koyunlar da var, onlar da geliyor. Hey, hey, hey. Evet arkadaşlar, şimdi ekmeğimi yedim. Şurada aşağı sekilerde yayıldı, yukarı çıktı şimdi. Burada yani uzağa gitmedik. Vakit hızlı geçti. Seni deyin şu tepeden inesiye 3 saat oldu. 12'de tepeye çıktı, saat 3'te. 2.30 3'te anca indi bura. Ama şu anda keyfi güzel. Yukarı kaçacaksın diyor da ben kaçırtmıyorum. Yukarıdan yukarı köyün karşısına çıkacak, hiç durmayacak. Habire evden tarafa gidecek yeni kuzulayan koyunlar. Arkadaşlar hem de şöyle bir durum var. Getirdiğimiz badi de bir gündür yok. Nereye gitti? Gece ahırdan çıkmış herhalde. Babam da onu arıyor.
Yani şu anlık enik ortada yok ya, meydandan kayboldu enik bir anda. O yüzden badi arıyoruz. Zehiri salmıyoruz daha. Çünkü yavru geçen gün kaçmış. Dün değil ondan önceki gün Perşembe günü yavru kaçıyor. Köye geliyor. Tabii çiftleşme dönemi olduğu için kızan olan eniklerin yanına gelmiş. Yavru gelmiş, bir baktım yatır hiç. Diğer enikler dağda dolanmış dolanmamış adamın umurunda değil, yatır gitmiş. Bağladık, salmıyoruz arkadaşlar şimdi onu. Çünkü sallarsak yine aynısını yapacak. En iyisi şu köydeki bir çiftleşme döneminde olan köpeklerin vakti bir bitsin. Zamanı geçtikten sonra salacağız. Benim tek korkum, yani tek şüphem, babam mı bilmiyorum ama benim şüphem buraya göçtüğümüzde köye kaçmaması. Yani belli mi olur? Saldığında bir kızan enik olur. O ona gider. O zaman da yani durmasına gerek kalmaz. Yukarı değil, yukarı değil. Suya gidecekseniz aşağı. Su şu tarafta. Vay. Yavru çebişlerin şimdi tam keyif zamanı. Bademler çiçek açıyor, armutlar, çiler. Onlardan iyi besleniyorlar. Kapış. Dege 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 dege. Kaçıyorum bakayım. Şurada duralım da yukarı gitmesinler. Şurada tel var, yukarı geçemezler de. Buradan geçelim. Arkadaşlar şu kabış olan kınalı oğlak da kuzuladıydı. Haznede boğulmuş oğlağı. Oğlağı ölmüş. Gece kuzulamış. Yani kuzulayacak diye erken geldik. Saat yatmadan önce gece de baktım. Oğlağı kuzulamamış herhalde. Saat böyle gece sabaha doğru. Ölü kuzulamış. Şimdi onu ama bir tane üvey evladı var. O almıyor ama bu almıyor oğlağı. Oğlak bunu istiyor. Oğlağı buna tutuyoruz. Emsin diye.
Şimdi kaç tane oğlak var? Bir dakika. İki tane var. Bir ekiz var. 4, 5, 6, 7. 7 tane oğlak var arkadaşlar. Her sene bu sayıda oğlak var. Ama bu sene erkek az, dişi çok. 3 erkek var. Gerisi dişi. Geçen sene erkek daha fazlaydı. Brr, yukarı değil aşağı. Evet arkadaşlar, şimdi köyün karşısına geldim. Burada yavaştan yarım saat var zaten gitmemize. Size de oğlakları dün çekemediydim. Bugün çekeceğim. Emzirirken. Sonra ineğimizi göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gitmeden bir de ikinci çay içelim dedik. Şimdi ikinci çayımı demliyorum. Çay çökmek üzere koyun da serildi gitti öte doğru. Şimdi bir desem arkamdan sökelip gelecek. Bugün 6.30-7'yi bulduracağız eve gitmeyi. Sabah geç salındı. Hem telefonum da şarjda şu an. Şimdi hemen çayımı içeyim ben. Keyif çay bu da. Evet arkadaşlar, saat şu anda 6.30. 7'yi bulur eve gitmemiz. Evet arkadaşlar, şimdi yola indik. Şu an saat 7'ye 20 var. 6.40. Yani 18.40 saat. Hani ilk defa geç geldim. Babam daha gelmedi. Ben de daha ilk defa bugün geç getirdik koyunu. Şimdi gayrı eve gidelim. Evet arkadaşlar. Şimdi oğlaklar da burada. Bu oğlak. Bunlar ikiz olanlar. Şu erkek, şu dişi. Burada bu bunun oğlağı değil bu. Emme sen enim dirdim. Bu ak keçimizin oğlağı. Bunu Karahisar'dan getirmiştik. Anası büyütmüyor diye. Ak keçinin kızı bu. Oğlağı da burada. Gel bakayım. Bu da teke.
Bu ilk olan oğlak. Burada bir tane daha var. Biri de bu arkadaşlar. Çık lan bari şöyle. Geç. Üç. Oğlaklar böyle. O emdi. Emdirdik onu. Şimdi burada büyükler var. O ikiz olanlar şunun kardeşi. Şunu.